Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Viber uygulamamızı tanıtacağız. Haydi geçelim.
Viber uygulaması ilk olarak 2 Aralık 2010 tarihinde Skype'ye rakip olarak bir iPhone uygulaması olarak piyasaya sürüldü. Uygulamanın sınırlanması olmayan Android sürümü ise 19 Temmuz 2012 tarihinde piyasaya sürüldü. BlackBerry ve Windows Phone cihazları için Viber ise 8 Mayıs 2012 tarihinde piyasaya çıktı. Viber, çoklu platform desteği sunan ve internet üzerinden anlık mesajlaşma ve sesli görüşme imkanı sunan bir iletişim aracıdır. Metin mesajının yanı sıra kullanıcıların birbirlerine medya ve sesli mesaj göndermelerine de imkan verir. Program mobilde Android, iOS gibi sürümleri desteklemektedir. Masaüstünde ise Windows, Macintosh ve Linux'u desteklemektedir. Viber kullanıcıların herhangi bir hesap açmasını gerektirmez. Sadece telefon numarası kullanarak kullanıcıyı sisteme kaydeder. Viber'i yükledikten sonra telefon rehberinizde kayıtlı olup Viber'i kullanan tüm kullanıcılara iletişim kurmaya başlayabilirsiniz. Viber'e ilk giriş yaptığınızda telefon rehberinize numaranızı kaydetmiş olup Viber kullanan tüm kullanıcılara otomatik olarak mesaj göndererek Viber'e katıldığınızı bildirmektedir. Viber aynı WhatsApp gibi videolu ve sesli görüşme imkanı sunan bir iletişim aracıdır. Birbirimize emoji, dosya, resim, video gönderebildiğimiz, işimizi kolaylaştıran bir uygulama olmaktadır. Viber'in güvenliği ise uçtan uca şifreli güvenliği bulunmaktadır. Bana göre Viber, WhatsApp'ın aynısı olmakla birlikte WhatsApp'ın daha önde olduğu bir uygulamadır. WhatsApp daha stabil olup daha çok göze hitap eden bir yapısı var. Ama Viber de WhatsApp'ın alternatifi olabilir. Video burada sona erip size bu uygulamayı tanıttığım için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın.